AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Avukat Hüseyin Karaboğa seçim çalışmalarına ilçe ziyaretleriyle devam etti. 14 Mayıs'ta yapılacak milletvekilliği genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan Avukat Hüseyin Karaboğa seçim çalışmalarına ilçe ziyaretleriyle devam etti. Aday adayı Karaboğa ve beraberindeki heyetin ilk durağı Baskil oldu. Baskil Belediye Başkanı Avukat İhsan Akmurat'ı ziyaret eden Karaboğa daha sonra ilçe teşkilatıyla bir araya geldi. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Karaboğa daha sonra Maden ilçesinde Maden Belediye Başkanı Orhan Yavuz ve AK Parti ilçe teşkilatıyla bir araya gelerek istişarelerde bulundu. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Hüseyin Karaboğa'nın bir sonraki durağı Alacakaya ilçesi oldu. İlçe Belediye Başkanı ve AK Parti ilçe teşkilatıyla bir araya gelen Karaboğa fikir alışverişinde bulundu. Arıcak ilçesinde de temaslarda bulunan Karaboğa, belediye başkanı ve ilçe teşkilatıyla bir araya gelerek fikir alışverişinde bulundu. Karaboğa ilçe temaslarının ardından Erimli beldesinde de partililerle bir araya geldi. Ziyaretleri sonrasında değerlendirmelerde bulunan AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Avukat Hüseyin Karaboğa, aday olup milletvekili olması halinde Baskil, Maden, Alacakaya ve Arıcak bölgesinin kalkınması için gerekli çalışmaları yapacaklarını söyledi.